Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de büyük mücadelede iksir golemi destesiyle oynayacağız. Evet, Elit Barbar var. Çaktırmayın, siz anladınız. Yok, normalim, evet normalim. Evet arkadaşlar, büyük mücadele açtım. Az önce bir kaybetme hakkım vardı. Onu da kaybettim. Kaybetme hakkımı kaybettim. Bu da öyle bir paradoks. Hemen sizlerle ilk maçımıza geçelim. Klasik üç maç, üç maç atacağız. Umarım üç kazanma ile sonuçlandırabiliriz. Bakalım. Evet, karşıya Goni isimli bir rakip geldi. Ve arka çıkartmalarında Dart Goblin'i vardı. Üfürükçü vardı. Umarım bu maçı alabileceğimizi sanıyorum. Rakip de korkutmuyor değil açıkçası. Diyorum ki niye alev topu atmayalım? Yavru ejderha da yanaşırsa çok güzel. Çok güzel bir alev topu. Çok güzel. Yarasalarıyla beraber umarım savunabiliriz. Güzel. Bence boşuna attı. Biraz beklersek neden karşı rakibim direkt tacını almayalım? Hemen arkadan iksir golemiyle atağa kalkıyor gibi yapacağım. Eğer arkadan bir şey atarsa hemen öfke elit barbar yapacağım. Böylece kulesini alabileceğiz. Güzel. Bence kötü bir hata. Havaya vuran çok fazla kart var. Acaba ne atacak? Evet. Elektro dev oynuyormuş. Bu bizim için çok iyi olmadı. Kolayca savundu ve sağdaki iksir golemi de karşıya yem edeceğiz. Bakalım, biraz bekleyelim rakibi. Evet. Ne var ne yok yığdı oraya. Yanlışlıkla video şeyine dokundum. Güzel. Tekrar bir yıldırım attı. Rakip yıldırımı çok seviyor. Ama ben yıldırım attığı zaman iksir avantajına geçmek için atağa kalkamıyorum. Bir sıkıntı var. Hemen şifacıyla savunalım karşıyı. Evet, yavru ejderhayı savunduk. Rakip gerçekten yani anti demek istemiyorum. Anti mi falan anlamadım tam. <laughs> Şu an oynuyoruz, bakalım nasıl olacak. Yine Elit Baba bir öfke diyorum. Başlıyoruz. Evet, atıcısı var. Rakip anti arkadaşlar. Evet, şimdi dedim. Rakip bayağı anti. Yani Elit Barbar oynuyoruz. Karşı rakibin kartlara bakarsak. Goblin kafesine bakarsak iksir golemimiz de var mesela. Çok öyle avantajlı olmadığımızı görebilirsiniz.
Hemen şöyle yaparak bir şeyler denemek istiyorum. Yemedi. Çok o kasırga da çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok adil. Deneyeceğiz bir şeyler. Ağla ağlamayalım biz. Yıldırımı da vardı hiç yani. Evet yani sinir krizi geçirmelik oyun desem yeridir. Evet, tek umudumuz soldaki elit barbarlar. Oo arkadaşlar maçı aldık. <laughs> Arkadaşlar maçı aldık. <laughs> Elit barbarlara laf söyleyenler oluyor. Yeri geliyor gay diyorlar. Arkadaşlar elit barbar delikanlı kartıdır. Gördünüz abi ya. Yani zaten bilenler bilir. E, Türkler de eskiden barbarlardı. Yani arkadaşlar <laughs> bu biraz daha elit olanı. İngiltere'de falan yaşamış. Gördünüz hemen kuleyi devirdi. Arkadaşlar yok böyle bir maç. Yani gerçekten ucucuna kazandık. Ben diyordum bayağı ezdi bizi bu. Hatta biraz da ağladık anti falan dedik de antiydi. Çok güzel bir maçtı. Hemen sizlerle ikinci maçımıza geçelim. Bakalım bu sefer rakibimiz kim olacak? Ucucuna kazandık. Elit Barbar öfkenin çok etkili olduğunu hemen görmüş oldunuz. Evet. Digi Ice Goat isimli biri. Arkadan minyonlarıyla başladı. Evet. Mezarlık oynuyor. Umarım dondurması yoktur. Olmaz olur mu dedik resmen. Güzel ama böyle bir hata kalkabilirsek güzel olur. Önüne iksir golemi gelir mi? Yok. Onlar artık bir şey yaparsa çok iyi olur. Hatta sağ biraz daha iksir harcarsa daha iyi olacak. Güzel. Sağ tarafa daha fazla iksir harcaması güzel oldu. Ben de hemen iksir golemi artı gece cadısı yapacağım. Umarım bundan bir fayda sağlayabiliriz. Üstüne de öfke atıyorum ve kule bizim oluyor arkadaşlar. Kraliçe ile artık özelliğini de bassa güzel. Kraliçeyi de öldürebiliriz hatta. Aa, yarasalar ve gece cadımız erken öldüğü için okçu kraliçeyi öldüremeyeceğiz. Ama çok güzel sağ kuleyi aldık. Evet. Rakip tehlikeli. Ama bizim bu kartımızın olduğunu biliyor mu? Biliyor. Biliyor. Ve bilmesine rağmen böyle bir hata yapıyorsa gerçekten bizde bir mükemmellik mi sezsek? Şöyle hemen vermemek için oklar attım kuleyi. Umarım dondurma atıp daha fazla iksir harcar. Güzel atmadı, o da güzel.
Üstüne ana kuleyi de savundu. Elit barbarlar vurdurtmadı. Dondurma atabilir. Benim bir şey atmayacağımı düşünerek. O yüzden ben bir elektro ejderha atmak istiyorum. Şöyle de desteklemek istiyorum elektro ejderhamı. Üstüne şifacı güzel. Dağıttı bizim kartları. İş yapar mı? Yapar. Rakip güzel mi savunuyor? Fena değil. Elektro ejderhamız iş yapıyor. Çok güzel. Bir iki kez daha vursa alev topuyla alabilir miyiz acaba şu an? Niye denemeyelim mesela? Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Evet. Yani biraz <laughs> kar topu üstüne dondurma yapınca çok iyi sonuçlar alamadı. Hemen şöyle öfkemizi de atalım. Çok öfkelensin bizim elit barbarlarımız. Elit delikanlılarımız. O artık bizim delikanlımız. Yani gerçekten geçen maç bize maçı kazandırmışlardı. Evet, yine sağdan hata geliyor ama yani solu nasıl alabilir çok merak ediyorum. Gelin bakalım hata. Sağa verdik. Sol. Dondurma gerçekten çok etkiliydi de yani kış aylarına giriyoruz yavaştan. Sağ ol, ben almayayım. Evet arkadaşlar, kolay bir şekilde mi? Yani biraz kolay bir şekilde bu maçımızı da aldık. iki win. Son maçımıza sizlerle beraber geçeceğim. Bu maçtan iki taş aldık. Gayet güzel. Yani desteğe bakarsak gerçekten çok etkili ama ya kazanırsanız tam kazanıyorsunuz. Kaybederseniz, kaybederseniz de tam kaybediyorsunuz. Hemen size de üçüncü maçımıza geçelim. Umarım kaybetmeyiz. üçte üç bir win elde edersem gerçekten bu maç çok mutlu olacağım. Daniel yirmi yedi isimli bir rakip geldi. Yani ismi ve arkadaki resimlere bakaraktan biraz ön yargıyla yaklaşırsam çok iyi oynayamadığını düşüneceğim. Umarım da öyledir. Video şeyini şuraya alabilir miyiz artık? Sürekli dokunuyoruz. Hemen öfkemizi attık ve iksir golemi, elektro ejderha ve şifacı ile ilerliyoruz. Çok güzel. Az önceki barbarı öldürmemize kulemiz de yardım etti ve kule şu an rakip de galiba iksir golemi oynuyor. O da eminim atağa kalkacaktır. Çok tehlikeli. İksir goleminden elde ettiğimiz iksirle bir güzel atmamız lazım şu alev topunu. Üstüne oklar acil. Ama şifacı tabi bizi okları atana kadar hava birliklerini iyileştirdi ve rakip saldırısını başarıyla gerçekleştirdi. Çok kötü şu an. Çok kötü olmadı.
Hemen umarım elektro, yani üç taca geliyor arkadaşlar. Şifacı yani biraz nerf fark etmiyor değil. Şifacı gerçekten ölmek bilmiyor çünkü. Neyse ben bir şekilde bu maçı alabileceğimizi düşünemiyorum şu an. Harbi yani üç taca geliyor. Bir şifacının yaptığına bakar mıyız arkadaşlar? Yapma şifacı. Şifacının yap... Evet. Ee, benim internet sorunlarım vardı. O yüzden ee, şey oldu. Kaybettim. Bir de elit barbarları çok kullanamadık. O yüzden bu maçta çok şey yapamadık. Hemen sizlerle dördüncü maçımıza geçiyoruz. Biliyorsunuz yani klasik üç maç değil dört maç atıyoruz biz. Ee, tabii kısa olmasın da video. Evet, karşıya Vam, Darko mavi klandan biri geldi. Bekliyoruz, rakibi bekleyeceğim. Evet. Geçen maç nasıl aldı ama ya. Rakibi yendik. Yani hiç üç taç falan yemedik. O öyle bir maç yok, siz aklınızdan silin. Evet. Şu an aklımdan şeytan diyor ki üç taca git. Ben de diyorum ki neden olmasın. Çok güzel. Öfkemizi de bastık. Evet, rakibin atıcısı var. Bizim için sıkıntı olabilir. Sıkıntı çok olmadı. Solu da hemen vermeyelim. Keşke sağa atsaydık. Arkadaşlar. Bir dakika. Hayır, üç maç yok. üç taç olmaz. Hayır, haksızlık bu. Hayır, benim almam lazım üç tacı. Hayır. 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 Oyun şey denemesi yapıyor ya. Sinir krizi nasıl geçirtilir? Evet. Mücadele de bitmiş. Allah Allah. Hemen açalım kutumuzu. Uf, ne hata. Elit delikanlılar. X ayı. ikide kaldık. yüz taş vermiştim. ikide kaldık. iki bin beş yüz altın ve sağdan soldan kart verdi. Hemen sizlerle beraber taç sandığımızı açalım. Oo. on tane ender jeton kartı. Çok iyi. Joker kart verdi. Çok iyi. Açıyoruz taç sandığımızı. bin üç yüz kırk dört altın. üç taç. üç taş. O üç taş. Af. Geçmişimde iyi şeyler yaşamadım az önce. Oradan aklımdan kalmış. İskelet ejderler kırk yedi milyon. Bir prens ve on dört büyücü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere taç sandığımız gerçekten çok güzeldi. Maçlarımız da bir o kadar güzel olamasa da sonlara doğru. Yani ben yine de Bazı yerlerde iyi iş çıkardığımızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videoluk böyle oldu. <laughs> Umarım beğenirsiniz. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Bu aralar az video geliyor biliyorum. Ben de artık yavaştan video atmaya çalışacağım, devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. <laughs>